Üskende alanda uşaqlar daxil yoxdur. Dərsimizə aid olmadan yandı, bu şekilde devam edirik. Şimdi üskende alanda nə uşaqlar? Biz nə demişdik? AH bölünsün 2-dir, düzdürmü? Yəni tərəf oraya çekilmiş hündürlüyü bölünsün 2. Şimdi aslında orada ne vardır bilirsinizmi? A vurulsun, H vrasının sinüs 90. Niye göre? Çünki dikdir axı. Düz bir Sinüs 90 da yazmadığımıza göre, yani bir olduğuna göre, yazmadığımıza göre ne olacaktır? A vrasının B bölünsün 2. Bu əslində arkadaşlar 12-ci solda görsənir. 12 çarpı 5 bölünsün 2-yə. Tamam mı? Daha nədir o figür göydedir. Anlatabildim ne demek istediğimi? İndi gelin 11'e bakalım. Bu da bu şekilde olacak. 6 çarpı 8. Ne olacaktır arkadaşlar? Burası sinüs 30 böyle sinüs 2. Anlatabildim ne demek istediğimi? Bir de üçgenlerin çoğunda uşaklar, misalların çoğunda e, kosinuslar ve sinüsler teoremi çok da istifadə olunur açıkçası. Tamam mı arkadaşlar? Çok istifadə olunur ama teoriyosun yeni belə deyim de, formatında e, zamanla onlar sorulacak mı sorulmayacak mı açıkçası da o bilinmiş. Ama Belediyemde polinoma kadar geometri hamısı bir de IQ zaten bildiğimiz. Test 2'nin Test 2'ni belediyemde müzakere ed edelim. Bir sayfasını veya bir e, e, ne diyeyim 5-10 tane sol müzakere edilebilir. Böyle uşaqlar. Bu ikinci testi niye göre özellikle bakabilirim? Çünkü burada çok önemli kurallar var. Demek biz ne demiştik? Biz demiştik ki falis teoremi kimi Geçtirdiniz i̇şte, mi? Çubukları ne kadar indirsin size indirin. Ne? Fales teoremindeki o çubuklar vardı ya. Bu şekilde geldi diye. Yani eşit parçalarda bu şekilde gittiği zaman S 3S 5S dınglı dınglı bu şekilde gitmiş olur. Şimdi gelin bunlara ait bir suallar. İzah edelim. Yani. Bize ne deyir Resul? Bize deyir ki A, D, Y 4'tür. Eşit parçalar olduğuna göre 3'e vurduğumuza göre ne olacak? 12 olacak. Bizden de B, C, Y diyeni istediğine göre ne olacak arkadaşlar? C eşitliği. Anlaşıldı mı bir yerde? Yani ne kadar sonsuza kadar devam edilse eylesin. S, 3, S, 5, S, dıngılı, dıngılı, dıngılı. Bu şekilde devam edecektir. <laughs> İkinci sual. Bize deyir ki, biz zaten bunu gören kimi ne iniyor? Bu rengi bir tane değişim ben burada. Ne iniyor? S, 3, S, 5, S, 7, S. Kardeş, A, K, L, M, N, 15'dir. Haradır bu. De, bu da 15'dir. 15'tir. ki S nedir? 3'tür. S 3'türse onda 3, 3, 9 olur. 15, 3, 7, 21 olur. A, B, S'nin de istediğine göre 30, 45, 48 olur. Yanı A bende. Ben, ben Murat başınız düz değil mi? Sesil başınız düz değil mi? Hı hı. Hüseyin başınız düz değil mi? Şimdi arkadaşlar şu, aa, çok güzel sorular var. Yazın yazın, yaz, yazınız da kitaba. Işte yazın bir tane. Yazın çocuklar. Aha. Devam edirem. Üçüncü sual. Ne deyir üçüncü sualda? Üçüncü sualda deyir ki arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Burada S olduğuna göre ben böyle yazıram da. A. 3A. 5A. İndi uşağlar. Nisbet verilib de. S çıxılsın 3. S üstte gelinsin 5. Neye beraberdir? 3 bölünsün 5'e. Doğru mu? Hı. -hı. İndi. Sapraz vuranda 5S. 15. Neye beraberdir? 3S. Üstte gelinsin 15'e. 2S beraberdir 30A. S'de neye beraberdir? 15'e. İndi Ayşe alır. 15'den 3S hanı neyle de? 12. Demel A nedir? 3A beraberdir 12. A niye beraberdir? 4. Demel bura 4'tür. Düzdü mü? Bizden neyi sil? ki? a B'sini sil. O da olur. Ne bire bende? Hı -hı. Şimdi devam edelim uşaqlar. Yazınız mı Murat? Resul yazınız mı? Hı -hı. Hı, -hı. Götürə bilərəm. İndi uşaqlar 4, 5, 6 eyni düsturlardır. Baxan var mı hiç bunun düsturuna? Hazır düstur var. Bakmışsınız yakin ki orada. Bu hazır düsturdur uşaqlar. Dördüncü. Demek düstur nedeni var? Yo, birinci kulağısalım. Zaten bir tane örnek vereceğim. Çünkü başka misal tipler de var orada. Demek uşaqlar burada ne verir? D, Y, F'nin sayısı 17'dir. Yok kul sonra yazarsınız. Demek kural neden ibarettir? DYF'nin 17'nin obşi ese nispeti beraberdir. Demek ki şeyler neyin 1 vur 2 vur olsun. Buraya bir tane A diyelim özümüzden A olur. 1 vur 2 vur A. Ne olur onda 2 A. Üste gelinsin. 3 Üst vur 5 vur A ne 15 A. Bölünsün yine uşaklar. olur 4. Tarafları olur 7. Tarafı olur ne 2 A. Bölünsün neye? Onların asilinden. Yani olacak ne? 4 vursun 7 vursun neye? 2 aya. Bu indi buradan 17 a bölünsün. E, bu ne seyir? 56 a, 56 a. A'lar gelir. 17'nin de 17 ile gittiği zaman ele esele özü ile neye beraber olur? 56'ya beraber olur. Yani y'ye. Yazalım uşaqlar. A, 5-nə 6-sı da aynısı olduğu üçün aynısı olduğu üçün, yəni şey eləmirəm. Gələlim 7-ci suala. Mhm. 7-ci sualda rəngi dəyişim. Deməli 7-ci sualda nə edirik uşaqlar? 7-ci sualda D-nə C-ni birləşdirdiyimiz zaman, uşaqlar. D-nə C-ni birləşdirdiyimiz zaman səbirlə alalım. Biz kesinlikle ne demiştik? O trafiğe siyada yadınızda da yakın ki yamukta. B, D, Y ile D, Y, S'nin alanı birbirine beraberdir. Doğru mu? Zaten biz B, D, Y'ni tapmak D, Y, S'ni tapmakla eşit olacaktır. D, Y, S'nin sahesi nedir? A, V, H, bölünsün 2 yani 6, V, 5 bölünsün 2'ye. O da ne yapar? 15 ile yer yani A bende. Yazdım. Elə ekranda açılmışken onun onun soruyla izah eləmək istəyirəm. Deməli, bu nədir? Daxilə çəkilmiş çevrənin e, üzrə istəyirəm. Xaricə çəkilmiş dış eşitirsiniz mi? Təyyətlər. E, xaricə çəkilmiş çevrənin daha doğrusu xaricə çəkilmiş çevrənin radiusunu istəyir. İndi çocuklar e, iki dənə kural var idi. Eğer üç bucağın daxilinə çevrə çəkilirsə düz bucağı üç bucağın. Yaz toparlayalım. Çəkilirsə A katetlər A üstte gel B çıxılsın C bölünsün 2 deyəsən misal gələcək. Ama unutmayalım. Unutmayalım. Bunun hipotenuzu neçə olar? Aynı adır. 10 olar. Düzdür. Hmm. Radiusu ne olur uşaqlar bunun? C bölünsün 2 olur. Yani 10 bölü 2 ne yapar? 5 ili bu uşaq. kural neymiş? Düz bizağlı haricinde çevre çekilende 10 radiusu hipotenuzu bölünsün 2 olur. Yazın. davam edək. Eyni sual 8-də olduğu kimi bir az öncə olduğu kimi 8-də də var. Yəni necə? A ilə Rəsul deyni birləşdirdiyimiz zaman baxın yenə nə ola bilər? Şey Başlanış. AYS ilə Rəsul nə bir-birinə bərabər olur? AYS ilə AC-dir. AC-dir. A, Y, S ile A, C diye birbirine beraber olur. A, C'nin de, C, nedir? de sahisi nedir? A vurulsun H, bölünsün 2, ileri ise 24, yani A bendir. Hmm. 11-ci sualı izah eləmək istəyirəm. Adam deyər, buyurun mənim. Çox sağ olun, inşallah. çox sağ olun. Belə. İndi nadir 11-i necə eləyərik? Kim ilə fərq deyil? Ay yaşa. Deməli, 6, 8, 10 olacaq. Sonra ABC-nin sayısı nə olacaq, ay nadir? 6 vurulsun, 8 bölünsün, 2 olacaq. O da nə eləyər? 24. İndi biz dik üçgenin sayesinden getiriyor buraya. Bir de ABS'nin sayesinde AH bölünsün 2'den gider ama aynadır. Onu vurasın X bölünsün 2. O zaten 24'e beraberdi. Sahiler eşit ya. Başınız da. Ondan da 2 giden de 5 olur. X o zaman ne olacaktır? 24 bölünsün 5. Yani D bende. Yazın. Devam edelim uşaqlar. Görün önemli sual varsa onları. ekman ve hükman. Yoktursa. Aha. Bəli. 9 sual çok önemli değil. Biz dur neciydi? Löfede de var zaten. S beraber neye? P vurulsun neye? P neydi? Fərid. Murad. Yarım perimetre. Yani 8 üstü gel. 4 gəl, 6 bölünsün 2. Nedir? 9'dur. Böyle bir düstur var. Daxiliye çekilmiş. Xaricinde çekilmiş de düstur neciydi? Burada elə belə yazıram. ABC bölüsünün neydi uşaqlar? 4 eşit. Bunlar ezberlemeyi. ve lazımdır. İndi. Esni nezi taparam buradan? Şey nadir. Span. Ee, her on düsturu. Yani P vurulsun. 9 vurulsun. Yadınız da 9 çıxılsın 8. 1. 9 çıxılsın 6. 3. 9 çıxılsın 4. 5. O da ne eləyir? 3 kök altı 15 eləyir. Gördünüz de 9'dan 3 çıxıralım. İşte burada yerine yazandı. 3 kök 15. Bərabərdir. P vurulsun. 9 vurulsun. Neye? 9-la 3-ü çədir 3 qalır. Z er, nəyə bərabər olur? Kök altında 15 bölünsün nəyə? 3-ə. Yəni C bərabərdir. Yazın uşaqlar. Ondan sonra